Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Modelimize geçmeden önce ben iplerimden bahsedeyim. Benim ipim Ören Bayan Favori'nin ipi. Burada örmek isteyen arkadaşlara renk kodu da var. %100 akrilik bir ip. İsterseniz bu iplerle başlayabilirsiniz. İsterseniz elinizde hangi ipler varsa onunla da başlayabilirsiniz. Modelimiz her ipe yakışacak bir model. Ben iplerimi kenara alarak başlıyorum. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Bunları örmek için de benim 3,5 numara şişlerim var. Modelimizin ilmek sayıları 3 ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsak 3 ilmek ve katları artı 2 ilmek. Ben bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimize başlayabilirsiniz. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Modelimiz toplamda 4 sıradan oluşmakta. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerim düz benim. Örüyoruz beraber. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Ön yüzde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak ördüm. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters ilmek. Ters olarak ilmeklerimi örüyorum. İkinci sıramızı da tamamlamış olduk. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız.
Bu sırada ilmeklerimize işlem uyguluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek doladım. İki ilmeği düz olarak ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeği düz olarak kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmeği kesiyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeğimizi düz olarak kesiyoruz. Bir düz ilmek örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kes, bir düz ilmek ör, bir dola, iki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasında bu işlemleri uyguluyoruz. Modelimizin arka yüzünde ve 4. son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek doluyorum yine. İki ilmeği birden düz olarak örüyorum. Bir ilmek doladım, iki ilmeği kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kes, bir düz ilmek ör, bir dola, iki ilmeği düz olarak kesiyoruz ve bir düz ilmek örüp kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamlamış oldum. Toplamda modelimizi bir kere kurmuş olduk. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir örgü modeli. Dilerseniz bir kere daha modelimizi beraber kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci modelimizin birinci sırasında sıra sonuna kadar ilmeklerim düz.
İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. İkinci modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğimden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırada yine modelimizi ajurunu kuruyoruz. Bir doluyorum, iki ilmeği düz olarak kesiyorum, bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği düz olarak örüp kesiyorum, bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği düz olarak kesiyorum, bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir ilmek düz olarak örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeği düz olarak kesiyorum ve bir düz ilmek örüyorum. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kes, bir ilmek ör, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. İkinci modelimizin üçüncü sırasında bu işlemi uyguladık. Modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Modelimizin arka yüzünde ve artık son sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bakın kenar ilmeğimden sonra bir ilmek doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir düz ilmek. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kes. Bir düz ilmek ör. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kes. Bir düz ör. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kes. Bir ilmek düz ör. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kesiyoruz ve bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği düz olarak kesip bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimizi de ters olarak sıramızı tamamlıyoruz. Toplamda modelimizi iki kere beraber kurmuş olduk. Modelimiz bu sıraların tekrarından oluşmakta.
Ne yaparsak böyle yapıyoruz. Yani toplamda 4 sıradan oluşan bir model. Bu da modelimizin arka yüzü. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bu da video öncesi örmüş olduğum büyük parçam. Bakın çok güzel duran bir model. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabiliriz. Atkılarda kullanabiliriz, şallar yapabiliriz, süveterlerde kullanabiliriz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapılışı da çok kolay. İnşallah beğenirsiniz. Siz de benimle birlikte yaparsanız. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.